Atlantik Okyanusu'nun otuz dokuz bin fit üzerinde uçtuğunuzu ve aniden her iki motorun da arızalandığını ve üç yüz altı canın tehlikede olduğu gece göğünde sessizce süzüldüğünüzü hayal edin. Bu bir film sahnesi değil. Air Transat Flight iki yüz otuz altının gerçek hayat hikayesi. O kader gecesinin sürükleyici olaylarını çözerken, eşsiz insan dayanıklılığını ve havacılık hünerlerini sergilerken bizimle kalın. Air Transat uçuş iki otuz altı, bir Airbus soğuk, üst atmosferde temiz bir şekilde ilerledi. İklim kontrollü kabinin içinde yolcular çoğunlukla uyuyordu. Bazıları loş ışık altında kitap okuyordu. Diğerleri uçak içi filmlerin titrek görüntülerine dalmışlardı. İki Rolls-Royce Trent yedi yüz serisinin istikrarlı, güven verici uğultusu güçlü bir ninniydi. Ancak gökyüzü, aşağıdaki okyanus gibi sırlarını saklıyor ve bazen son derece sıradan olan şey milyonlarca korkunç parçaya ayrılıyor. Bu gece, yirmi dört Ağustos iki bin bir, o zamanlardan biri olmaya mahkumdu. Yolculuk sayısız diğerleri gibi başlamıştı. Uçuş T S iki otuz altı, Toronto Pearson Uluslararası Havaalanı'ndan saat on iki elli ikide ayrıldı. Varış noktası Lizbon, Portekiz. Uçakta iki yüz doksan üç yolcu, çeşitli bir grup vardı. Birçoğu Avrupa güneşine hevesli Kanadalı tatilcilerdi. Diğerleri, ailelerini ziyaret etmek için evlerine giden Portekizli göçmenlerdi. Kalpleri beklentiyle doluydu. Kokpitte, Kaptan Robert Pitch ve birinci Subay Dirk Deger uçağa komuta ediyordu. Teknoloji ve prosedürle dikkatlice inşa edilen güvenlik yanılsaması mutlaktı. Uçuşun başlamasından birkaç saat sonra, uçak doğuya doğru yolunu çizerken, bir sorunun ilk belirsiz belirtisi ortaya çıktı. İkinci motorun karmaşık mekanizmasının derinliklerinde, sağ kanatta bir yakıt hattı çatlamıştı. Motorun can damarı, değerli jet yakıtı, dışarı sızmaya başladı. Buz gibi gece havasına atomize oldu. Görülmedi, duyulmadı. Okyanusun çok yukarısında sessiz bir kanama. Saat beşte, ilk kehribar uyarılar pilotların göstergelerini aydınlattı. İkinci motor için düşük yağ sıcaklığı ve yüksek yağ basıncı okumaları. Kaptan Pitch ve birinci Subay Deger anormallikleri fark ettiler. Gerçek bir mekanik sorundan ziyade bir sensör hatasından şüphelenen Pitch, Air Transat'ın bakım kontrol merkeziyle telsizle iletişime geçti. Tartışmanın ardından yerden gelen tavsiye durumu izlemekti. Ancak yakıt amansızca kaçmaya devam etti. Çatlak basınç altında potansiyel olarak kötüleştikçe sızıntı oranı arttı. Durum saatiyle beş otuz altıda tırmandı. Yeni, daha endişe verici bir mesaj yanıp söndü. Yakıt dengesizliği. Uçağın gelişmiş sistemleri, sağ kanat tanklarındaki yakıt miktarının soldakinden önemli ölçüde düşük olduğunu tespit etti. Artık her iki tank sisteminden de beslenen yakıt sızıntısı önemli ölçüde yoğunlaştı.
Saat beş kırk beş yakıt miktarı göstergeleri yadsınamaz ve korkutucu bir tablo çiziyordu. Kaptan Piç ve birinci Subay Deger içinde bulundukları durumun vahim doğasını fark ettiler. Çok büyük bir yakıt sorunları vardı ve en yakın havaalanına yüzlerce mil uzaklıktaydılar. Karar hızlıydı. Hemen yön değiştirmek. Hedefleri, Atlantik'in ortasındaki Portekiz takım adalarından biri olan Azor Adaları'ndaki Lajes Hava Üssü oldu. Santa Maria Okyanus Hava Trafik Kontrolü'nde yakıt acil durumu ilan ettiler ve kontrolörleri kritik durumları konusunda uyardılar. Saat altı on üçte, Lajes'ten hala yüz elli deniz mili uzaktayken kaçınılmaz olan gerçekleşti. Yakıttan mahrum kalan ikinci numaralı motor tekledi, öksürdü ve sonra sessizliğe gömüldü. Uçağın sağ tarafındaki tanıdık kükreme kayboldu. Yerini sinir bozucu bir sessizlik aldı. Airbus artık tek motorla uçuyordu. Kaptan Piç, mücadele eden sol motor için kalan yakıtı korumak amacıyla daha düşük bir irtifaya, otuz üç bin fite doğru bir sürüklenmeme alçalması başlattı. Sadece on üç dakika sonra sıfır altı yirmi altı U T C'de sol motorda ölmeye başladı. Her iki motor da gitmişti. Gelişmiş bir jet uçağı olan artık bir planördü. Mayday, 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 Kaptan Picha'nın sesi, gergin olsa da evrensel tehlike çağrısını iletirken dikkate değer derecede sakin kaldı. Yolcu kabininde normallikten krize geçiş hızlı ve korkutucuydu. Motorların güçlü kükremesinin durması ilk işaretti. Bu bir patlama ya da şiddetli bir titreme değildi. Tanıdık uğultunun yerini alan sinir bozucu, doğal olmayan bir sessizlikti. Yolcular tedirgin bakışlar alışverişinde bulundular. Fısıltılar kabinde yankılandı. Saat altı otuz birde durum açıkça, inkar edilemez bir şekilde netleşti. Sarı oksijen maskeleri aniden kabinin her yerindeki üst bölmelerden düştü ve iğrenç meyveler gibi sallandı. Birçok yolcu için bu, felaketin nihai simgesiydi. Hava inceldi, soğudu. Aşırı tehlikelerinin çiğ, içgüdüsel gerçekliği herkesin üzerine çöktü. Acil durumlar için eğitilmiş, ancak muhtemelen bu büyüklükte bir acil durum hayal etmemiş olan on üç uçuş görevlisi harekete geçti. Çarpışmaya hazır olun. Güvenlik briefinglerinden ürpertici derecede tanıdık gelen bu sözler, şimdi anında korkutucu bir ağırlık taşıyordu. Air Transat Flight iki yüz otuz altının sessiz kokpitinde, Kaptan Robert Piç ve birinci Subay Dirk Deger olağanüstü bir mücadeleyle karşı karşıyaydı. Her iki motor da çalışmadığı için birincil güçleri tükenmişti. Airbus son çaresi Ram Air turbine veya rattı. Bu küçük pervane hayati önem taşıyan acil durum gücü üretiyordu. Kritik aletleri aydınlatıyor ve minimum hidrolik basınç sağlıyordu. Uçak hızla alçalıyordu. Piç ve Dejager'in Lajes'e ulaşmak için sınırlı bir penceresi vardı. Hesaplamalar amansızdı. Pist mesafesi ve kalan irtifa. Her karar mükemmel olmalıydı. Piç güçsüz uçağı yönlendirerek dikkatle odaklandı. Lajes'e yaklaşırken yeni bir meydan okuma ortaya çıktı.
Doğrudan yaklaşmak için çok yüksekte ve çok hızlıydılar. Piç irtifa kaybetmek için tam üç yüz altmış derecelik bir dönüş yaptı. Lajes hava üssünün ışıkları şafak öncesi karanlığı deldi. Çaresiz mürettebat ve dehşete kapılmış yolcular için hoş bir görüntüydü. otuz üç numaralı pist önümüzde ince bir umut şeridi gibi uzanıyordu. Motor gücü olmadan uçuş iki otuz altı hızla geliyordu. Kaptan Piç, ikinci bir şans olmayacağını bilerek kontrollerle boğuştu. Saat altı kırk beşte ana iniş takımı piste çarptı. Çarpma inanılmaz derecede sertti. Uçak bir kez zıpladı. Şiddetli bir sarsıntı. Kabinde çığlıklar ve haykırışlar yeniden yükseldi. İniş takımı muazzam stres altında inledi. Sekiz ana lastiğin hepsi hemen patladı. Güçsüz uçak pistte hızla ilerledi. Yıpranmış Airbus sonunda titreyerek durdu. Uzaktan gelen acil durum sirenleriyle bozulan neredeyse sağır edici bir sessizlik çöktü. Yerdeydiler ve yaşıyorlardı. Hemen sonrasında rahatlama ve tıbbi müdahale bulanıklığı yaşandı. Soruşturma bir dizi arızayı ortaya çıkardı. Birincil suçlu uygunsuz bakımdı. Daha eski bir motor modelinden alınan bir hidrolik pompa, daha yeni bir motora takılmıştı. Bu, hidrolik hat ile yakıt hattı arasında yetersiz boşluk oluşmasına yol açtı. Titreşim hatların aşınmasına ve yakıt hattının yırtılmasına neden oldu. Soruşturma ayrıca uçuş ekibini de inceledi. Kaptan Picha'nın becerisi inkar edilemezdi. Ancak kritik hatalar yapıldı. Mürettebat yakıt sızıntısını erken fark edemedi ve doğru kontrol listesini takip etmedi. Air Transat sorumluluğu kabul etti ve para cezasına çarptırıldı. Bu olay, titiz bakımın önemini vurguladı. Piç ve Deeger Üstün Hava Adamlığı ödülünü aldı. iki yüz otuz altıncı uçuşun mirası, manşetlerin ötesine uzandı. Uçak onarıldı ve hizmete geri döndü. İnanılmaz bir inişin kanıtı. iki yüz otuz altı numaralı uçuş trajediyle sonuçlanmalıydı. Ancak beceri, sakinlik ve saf insan dayanıklılığı sayesinde dünyayı şaşkına çeviren bir hayatta kalma hikayesine dönüştü. Bu hikayeyi sürükleyici bulduysanız, olasılıklara meydan okuyan daha inanılmaz gerçek olaylar için abone olun. Bir dahaki sefere kadar ilham almaya devam edin. Meraklı kalın ve her zaman imkansıza inanın.